Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hitman ikinin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz, eee Kolombiya'ya gitmiştik. üç tane karteli öldürmüştük. Ve bu, bu bugünkü e, videomuzda Mumbai'ye gideceğiz. Ve Mumbai'de üç tane yine bir hedefimiz olacak herhalde. E, Davut Rangan, Vanya Shah ve Maelstrom adında Ee, onun kişiliğini bulup kim olduğunu bulup indireceğiz. Ee, hemen o zaman başlayalım. Hemen başlayalım. Hayalet kovalama. Kovalama. Ha, hayaleti ko kola, ko- kovalayıcı. Evet. Şimdi.
Welcome to Mumbai,
Mumbai'ye hoş geldin kırk yedi.
one of the most densely populated cities in the world, home to more than twelve million people.
En çok popüler şehirler arasında birinciliğe girdi. Resmen on iki milyon bu şehirde yaşıyor.
If you're wanting to disappear and hide from the world, this vast city is perfect.
Eğer görünmek istemiyorsan, dünyadan saklanmak istiyorsan bu şehir tam sana göre.
The maze-like sprawling slums offer secret paths and surprises around every corner.
Tıpkı e, yeni sürprizlerle, her tarafı bir sürprizlerle dolu. Gizli sürprizlerle.
The elusive Maelstrom knows the city like the back of his own hand.
Yeni yeni hedefin Maelstrom kend, şehri kendi elleriyle kullanıyor.
Locating him will be a considerable challenge.
Onu bulmak gerçekten bir onur verici bir iştir.
A place to start could be the slums where his former gang, the Crows, has recently risen from the ashes.
E, o e, bir e, kart, e, Kartallar adında bir şirket açıyor.
Dawood Rangan will be easy to find in his half-finished tower, wrapping up his new film called Mumbai Hero.
Davut Rangan e, binasını bitirip yeni bir film çekiyor. Adı da Mumbai Kahramanı.
While Vanya Shah has ensconced herself in the overgrown remains of an old train yard.
Vanya Shah ise kendi e, eski tren e, garında e, sera üretiminden sorumlu.
Your three targets call this labyrinthine part of the city home, so choose your approach carefully.
Üç hedefin üç, üç, üç hedefini indireceksin. Hedeflerini iyi seç kırk yedi ve bölümümüz başlasın arkadaşlar. Chasing a Ghost, yani hayaleti kovalamaca. Kova, hala hayaleti kovalama diye böyle bir şey. Şimdi,
I'm sure it's him. My cousin lives in New York.
şimdi ben buradan gideyim. İlk önce bir Maelstrom'u mu bulsak acaba? Ona bakalım şimdi. Ona bakacağız. Her şeyimiz var. Evet. Şu şekilde bir gidelim.
Oh my God, I cannot wait to
forty-seven, our intel suggests the Maelstrom is hiding somewhere in the city slums.
Koşalım koşalım. forty-seven. E, Maelstrom e, şehrin e, varoşlarında saklanıyor.
I've marked the headquarters of the Crows on your map.
Bütün bütün yerlerini senin sana işaretledim. Oraya bir bakmak istersin.
Vanya Shah will hear of this, mark my words.
Şimdi şu şekilde bir gidelim. Koşalım koşalım koşalım.
I don't know.
Şimdi
I need the money, but
Şu şekilde bir, e, ilk önce bir tren garına bir gidelim. Belki de Maelstrom'u bir zehir kullanarak öldürebiliriz. Daha iyi olur. Şimdi şu şekilde ben kapıyı açayım. Açtım. Şimdi nereden gireceğim? Hı, buradan hemen giriyorum. Evet, tuvalete bir bakalım. Evet, zehir var. Bu zehirle de e, Maelstrom'u zehirleyebiliriz. Şimdi şu şekilde gidelim. Tamamdır. Bu sefer gizlice yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ilk önce yakın olandan bir başlayalım. Ee, şimdi kimse var mı? Aa dur, şu merdivenden belki olabilir. Şöyle şunu bir tamam. Şöyle yukarı çıkalım. Ee, tamam. Ve eğilerek gidelim. Buna bir e, zehir katalım. İl, belki de buraya oturur belki.
I can take care of myself.
Hop, şu şekilde çıkalım. Aa hayır hayır, oradan değil.
I know this place bag when this damn thing tells us how is he going to see the slums?
Oradan değildi. Bir üste bir çıkalım bence bir. Bir üstte belki bir şey bulabiliriz.
He's the mayor's got eyes everywhere, you know.
Tamam. Şimdi.
Sometimes I think he's just a myth.
Tamam.
Hello? You hear me? Somebody's being a pain in the ass.
Şimdi. Tamam. Her şeyi yaptık. Ee, bayrağı e, şey yaptık. Bayrağı gösterdik. Şimdi
I know I'll be good.
e, bir tava al.
He opened those.
Oyun F P S'e düştü.
He is a big man. I said I would think about it. What the bloody hell was that?
Sen gitsene ben.
One of those days. Just one of those days.
Tamamdır.
Well, that caused a pillar of purple smoke to rise above the slums.
Başka yapılacak herhalde bu, bu, bu gaz herhalde varoşlarıydı.
Let's see what happens next, forty-seven.
Neler neler olacağını bir gör. kırk yedi.
forty-seven? Shah and Rangan are both on the move.
kırk yedi. Şah ve Rangan iki, ikisi de buluşacaklar.
I think they're heading for the beach area near the slums.
Herhalde denizin e, varoşlarında buluşacaklar.
forty-seven? Someone's coming up the stairs leading to the secured area.
kırk yedi. Birisi yukarıdan e, çevrilmiş bir e, yerde bakıyor.
It looks like a man. See if you can get close to him.
Herhalde o adam olmalı. Kontrol etmelisin.
Evet, iki hedefimiz e, şu olacak. İki hedefimiz e, buluşacakmış. Şimdi ben Vanya Shah'tan gideceğim. Onları bir takip edelim nereye gittiklerini. Daha güvenli olabilir. Çünkü kaybetmemize gerek yok. Hızlı olmamız yeterli. Evet, Vanya Shah bu.
That is Vanya Shah, self-appointed queen of the Mumbai slums.
Bu Vanya Shah. E, Mumbai'nin varoşlarındaki kraliçe denilen kişi. E, askerleri de bayağı bir fazla.
Oh, hi.
İki tane askeri varmış, pardon. <laughs> Şimdi e, şu şekilde gidelim. En azından onları takip etmiş oluruz. Ben oraya zehir attım herhalde, boşu boşuna atmış oldum herhalde. Yukarıdan sesler geliyor ama. E, Rangan hala gelmemiş. Tamam, save'imizi aldık mı? Ee, arkadaşlar hemen kusura bakmayın. Evet, almışız, güzel.
This is ridiculous. I have business on the hill. There's no way for me to go around.
Hmm.
You, you can't just close the hill like that.
Actually, I can. Now beat it.
Niye onlar koşu koşu ilerliyor, ben anlamıyorum.
All so tough, huh? Well, I'm not intimidated.
Şimdi.
No access. There's an important meeting taking place up there. Now beat it!
So rude.
I'm happy you kept the house. I hope they catch the maelstrom soon. That man's a bloody terrorist. Oh, he's real. My brother's employer knows for a fact that he hangs out with some of the worst people in the
The gangs, they eradicated us over.
Aha!
scum.
Bir hedef indirdik. Evet. Maestro'mu öldürdük arkadaşlar.
forty-seven. That man you just eliminated.
kırk yedi. E, az önceki öldürdüğün kişi o Maelstrom'lu.
That is the Maelstrom. Well done.
Tebrikler.
No rest for the wicked, however. On to the next one.
Şimdi diğer hedefine git. kırk yedi.
A pirate, the worst kind of pirate. I really.
Yeah. I mean, maybe.
E, şimdi. Tamam, Maelstrom'u öldürdük. Kolay olur. Rise of the Tomb Raider'ıymış. Ben, aa, aslında e, bu ikisi şimdi burada konuşacak arkadaşlar. Ben de şu tekneyi hemen üstlerine devireyim tabancayla. Çok kolay olabilir bu iş. Şu abla, abla bakmasın da.
What's happening?
What do you mean?
The smoke. Kale triggered the smoke.
I don't know, though. I haven't spoken to
Bilemiyorum da diyor. Direkt böyle şey yap.
Vanya Shah and Dawood Rangan both confirmed killed.
Öldürdüm. İkisini de öldürdüm arkadaşlar.
Very nicely done.
Ee, hedefleri indirdim.
Mission completed. Time to find an exit.
Tebrikler kırk yedi. Görev tamamlandı ve şimdi çıkışına bul kırk yedi.
I checked the apartment, but there's no sign.
Yakın... Ya Allah aşkına bir bakmayın artık ya. Gidin artık. Yeni yerler keşfediyoruz. Abicim gelme artık ya. Ya şuradan aşağı inelim. Ya şuradan çıkalım ya. Abi tamam, iki para verdik. Ve arkadaşlar bölümümüzü bitirdik. Silent Assassin olmadı tabii ki de. Ne olsun. Ee, oradaki adam gördüğü için. Ee, Homecoming eve dönüş. Brasov, Romanya.
According to records, this was a youth correctional facility until nineteen sixty-two, when the estate was overtaken by an obscure Soviet research fund, the Institute for Human Betterment.
Ee, söylemek gerekirse bu yer bin dokuz yüz altmış iki yılında kapatılmış. Sovyet araştırmacıları tarafından bulunmuş bir yer. Ee, insan kopyalama içinde.
Looks deserted.
Gerçekten çok.
The place was abandoned after a fire in eighty-nine.
Hep yer e, seksen, seksen dokuz ateşinde, e, e, yangınından sonra kapatılmış.
Then, only a few weeks ago, it was acquired by an anonymous investor using cryptocurrency.
beş beş hafta sonra burada gizli bir burada gizli bir ş-, şeyler
It has to be Lucas Gray.
He's here.
dönüyor. O Lucas Gray olabilir.
Be careful, forty-seven.
O, o, o burada.
The breadcrumbs were almost too easy to follow.
Dikkatli ol kırk yedi.
It could be a trap.
Ben, ben, bu bir tuzak olabilir. Aha!
Not a trap.
Bir tuzak değil.
An invitation.
Bir davet. Yoksa Lucas Gray ile o kim? Lucas.
You came home.
O evine geldin.
I knew you would.
Yapacağın, geleceğini de biliyordum.
You've come a long way, forty-seven.
Uzun yoldan geldin kırk yedi.
And even now, you don't remember.
Ve şimdi hatırlamıyorsun.
This place.
Bu yer.
This was our prison.
Bu bizim hapishanemizdi.
Father trained us, shaped us into killers for Providence.
Babamız bizi eğitti ve Providence'ın katillerini öldürdük.
You don't remember. They ripped it out of you, wiped it away, but I do.
Şimdi hatırlamıyorsan ben de.
I remember everything.
Ben her şeyi hatırlıyorum. Ajan kırk yedi o. <gasps> O siktir.
You're a terrorist with nothing to lose.
Sen bir teröristsin.
You'd say anything.
Kaybedecek bir şeyin yok. İstediğini söyle. Aha!
I know it's difficult.
Biliyorum bunun, bunun ne kadar zor bir şey olduğunu.
You never miss your mark or question your function, but we made a pact.
Ama asla seçimini ve sorunu asla unutmazsın.
You and I. Do this, and we both lose.
Biz bunu yaparsan ikimiz de kaybederiz.
There was an incident. That boy, he died.
O çocuk, o öldü.
He lived
O yaşadı.
because of you.
Senin sayende.
Don't you remember his name?
Onun ismini hatırlamıyor musun?
You know this. Deep down, you know.
Biliyorsun. Biliyorsun.
What was his name?
Onun adı neydi?
Subject six.
Denek altı.
Your name is Subject six.
Senin adın, senin, senin adın Denek altı.
And what is our purpose?
Peki bizim ortak noktamız ne?
To take them all down.
Hepsini indirmek. Haydi! kırk yedi babayla Lucas Gray ile ortakmış. Çocukken birlikte büyümüşler. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Ee, bir sonraki bölümümüzde neler olacak? Ee, herhalde yeni Another Life denen e, bir sonraki, sonraki yaşam adında verilen bir görevimiz olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir, önce, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.